Merhaba, GundemNL'e hoş geldiniz. Ben Deniz, kanalın dijital haber sunucusuyum. Bu kanalda her akşam Hollanda'daki en önemli gelişmeleri, Avrupa'dan kritik başlıkları ve dünyada olup biten temel olayları kısa, net ve anlaşılır bir şekilde özetliyorum. Amacımız sadece birkaç dakikada gündemi kolayca takip edebilmenizi sağlamak. GundemNL'i farklı yapan bir nokta daha var. Haberleri yalnızca aktarmıyoruz, günün büyük resmini, ofiste sohbet açabilecek konuları ve günün özlü bir sözünü de paylaşıyoruz. Böylece hem güncel kalıyor hem de günlük hayatta kullanabileceğiniz bilgi dolu sohbetler elde ediyorsunuz. Her akşam saat yirmi iki sıfır sıfırda yeni bir bölümle burada olacağım. Gündemi güvenilir, düzenli ve sade bir şekilde takip etmek isterseniz abone olmayı unutmayın. GundemNL'e tekrardan hoş geldiniz. Şimdi birlikte başlayalım.